Günaydın.
Kalsana.
Ha?
Kal.
Kalayım.
O elindeki ne?
Hangi elimdeki?
O arkanda sakladığın şey ne?
Pasta. Onur. Yani bugün olanlar için teşekkür etmek istedim. Pasta yaptım sana. Sabah erkenden uyandım, alışveriş yaptım ve bize kahvaltı hazırladım. Nasıl?
Güzel. Parmaklarını gözüme sokabilirsin. Hop, yapma. <laughs> Kim var orada?
Senin ne işin var burada? Hapisten mi kaçtın sen?
Yok, e, Ayla teyze beni hapse göndermedi, bıraktı.
Ece bana yalan söyleme. Ece bana artık doğruyu söyle. Ne işin var senin burada?
Yalan söylemiyorum. Ayla teyze bıraktı beni, hapse göndermedi.
Halam öyle bir şey yapmaz.
Ara. Ara kendin sor o zaman, ara.
Alo?
Hala, öğle saatlerinde sana teslim ettiğim tutuklunun şu an benim evimde ne işi var söyler misin?
Ne?
Ece. Şu an evimin bahçesinde. Birazdan emniyete teslim edeceğim.
Hayır, bırak onu.
Ne diyorsun hala?
Bırak şimdi hemen dedim.
Hala sen neden böyle bir şey yaptın? Tekrar kaçıp gitsin diye mi? Hala.
Şefim ben. Benim dediğim olacak. Ece'yi ver bana.
Hala yanlış yapıyorsun. Ha.
Efendim Ayla teyze.
Ece, ne yapıyorsun sen orada? Ben seni bunun için mi bıraktım? Hadi işine odaklan. Hazar'ı bul getir.
Tamam, haklısın. Özür dilerim Ayla teyze, pardon. Ben son kez Onur'u görmek istedim.
Hadi Ece çabuk çık oradan. Hadi.
Tamam.
Sen ne yalan söyledin de kandırdın onları?
Hazar'ı bulacağım söyledim.
Hmm. Onlar da bunu yedi mi? Koskoca teşkilat adam kalmadı. Sen mi bulacaksın?
Onur, Firuz Başkan dosyayı kapatıyor. Yarın her şey bitecek. Hazar'ı ben hepinizden iyi tanıyorum. Onu bulacağım ve getireceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.